bin dokuz yüz elli dokuzdan günümüze devam eden Süper Lig tarihinde bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz seksen arasında hangi futbol takımı hiç şampiyon olmamıştır? A. Beşiktaş, B. Galatasaray, C. Trabzonspor, D. Fenerbahçe.
Hmm. Şimdi şöyle. Ben bir Fenerbahçeliyim bu arada. Babam da sıkı bir Fenerbahçelidir. Beni, beni de kongre üyesi yaptı hatta. E, çok fanatik olmasam da Fenerbahçe'ye böyle bir yakınlığım var. Fenerbahçe'nin tarihinde hiçbir zaman bu kadar uzun bir şampiyonluk hasreti olmadı. Şu andaki haricinde maalesef. Ee, Trabzonspor olabilir ama Trabzonspor sanki o yıllarda iyiymiş gibi geliyor. O şekilde yakınım. Ee, Galatasaray'ın on dört yıllık bir şampiyonluk hasreti olduğunu biliyorum. Hatta Fatih Terim'in futbol oynadığı döneme geliyor, denk geliyor diye hatırlıyorum. Ee, bu soruda da ben muhtemelen risk alacağım. Joker'im var ama önem, çok da önemli değil. Çünkü çok uzun bir uzun bir dönem bu, ya Trabzonspor olabilir ya Beşik ya Galatasaray olabilir. Ama Trabzonspor da o yıllarda aktifti diye hatırlıyorum. Hani Hami Mandıralılar, e, birkaç tane birkaç tane daha iyi futbolcusunun olduğu bir döneme denk geldi diye hatırlıyorum. Ama Galatasaray'ın dediğim gibi bir uzun şampiyonluk hasreti vardı. Belki bu döneme denk geliyordur. Kaç yıl oluyor? Evet, yaklaşık on iki yıl. Fatih Terim'in futbol oynadığı dönemse olabilir diye düşünüyorum. Bir risk alalım. Risk almak iyidir. B Galatasaray son kararım. Aa,
Maalesef.
Galatasaray üzdü bizi.
Galatasaray söylediğin gibi on dört sene şampiyon olamadı ama ilk şampiyonluğunu e, Derwall ve Denizli ile beraber seksen altı seksen yedide kazandı diye.
Hmm.
Yani o on dört yıl aranın sonrasında seksen yedi sezonunda şampiyon oldu.
Hmm.
Dolayısıyla bu şeye girmiyor.
O döneme girmiyor.
Yani yetmiş yetmiş üç arasında üç yıl üst üste şampiyonluğu var Galatasaray'ın. Onun arkasından sanırım Trabzon'un üst üste şampiyonlukları var.
Ha, evet.
Onu da doğru hatırladın aslında.
Hmm. Evet.
Fenerbahçe'nin de dediğin gibi hiç uzun, bu kadar uzun aralıkları olmamıştı. Aslında oklar Beşiktaş'ı gösteriyordu. Hiç Beşiktaş üzerine konuşmadın.
Evet. Beşiktaş'ın da ben bu kadar uzun şampiyon olamadığını hiç duymamıştım açıkçası. Yani Trabzonspor olacağını çok düşündüm. Ama dediğim gibi Trabzonspor o dönem.
on iki yıl tabii. Biz on dört yıl olunca, Galatasaray on dört yıl şampiyon <laughs> olamayınca Beşiktaş'ın on iki yıl şampiyon olamamasının önüne geçmiş olduk.
Evet.
O yüzden belki e, aklında hatırında kalmadı.
Evet. Evet, olabilir. Güzel bir yarışma oldu benim için. Ben risk aldığıma hiç pişman değilim.
Bir de Hamiler seksenlerde oynuyor muydu emin değilim. seksenlerde daha Trabzonspor'da Hamiler yoktu.
Hmm.
Daha sonrasında.
Daha sonrasında evet olabilir. Ya çok küçük yıl farkları var muhtemelen.
Hamiler, Orhanlar falan, Şenol Hoca keza.
Evet.
Ahmet güzel yarıştın. Keyifli yarışmaydı.
Evet, ben de çok keyif aldım gerçekten.
Ve bir jokerin de vardı.
O jokeri kullan o jokeri kullansaydım da ben Galatasaray ve Trabzonspor diyecektim.
Çok emin gittin. Evet. Ya Trabzon mu derdin? Yine Beşiktaş demezdin.
Aynen. Beşiktaş yine demezdim çünkü Beşiktaş'ın hiç öyle aklımda kalmamış. Uzun süre şampiyon olamadı. Ama olamamış. Bakalım inşallah biz Fenerbahçe olarak bunu kırarız.
Bu sene kaç oldu Fenerbahçe'nin?
Vallahi ya yedi ya sekiz oldu. Bakalım bu sene iyi bir kadro kurabilirsek.
Umarım en yakın zamanda o hasret biter.
Umarım.
Ahmet ne paylaşmak istersin?
Ee, ben buradan aileme çok selamlar gönderiyorum.
Ayrılmadan önce.
Ee, bu kadar. Gerek e, diğer yarışacak arkadaşlara başarılar diliyorum.
Peki. Teşekkür ederiz. Seni otuz bin lirayla uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim Kamil Bey. Çok memnun oldum.
Tebrik ediyorum. Böyle alın lütfen. Çok tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim Kamil Bey. Sağ olun.